Sakaryaspor'un Diyarbakır'daki Amed Sportif Faaliyetleri Kulübü ile oynadığı maçta çıkan olaylarda Sakaryasporlu bazı futbolcuların kesici aletlerle yaralandığı iddia edilmişti. İşte o anlar T V iki yüz altmış dört kameraları tarafından böyle görüntülendi. Görüntülerde Amedspor futbolcusu Mansur Çağlar'ın seremoni sırasında elinde bulundurduğu kesici alet görülüyor. Seremoni bitişinde Amedsporlu futbolcunun kesici aleti Sakaryasporlu Ferhat Yazgan'ın kalçasına batırdığı T V iki yüz altmış dört kameralarına yansıdı. Bununla da sınırlı kalmayan Amedsporlu futbolcu Ferhat Yazgan'ın boynuna da saldırıyor. Aynı futbolcu bu sefer de Sakaryasporlu Hacı Ömer Doğru'nun yüzüne elindeki kesici aletle çizik atıyor.